Merhaba, ben Raziye. Dişlerimin, özellikle alt dişlerimin çarpık olmasından dolayı çok rahatsızdım. Fotoğraflarda falan gülerken ağzımı hiç açmıyordum bu rahatsızlığımdan dolayı. Ama şu an ağız dolusu bir şekilde gülebiliyorum. Seval Hanım'ı ablam sayesinde keşfettim ve iyi ki de keşfetmişim. O kadar memnunuz ki gerçekten en büyük şanslarımızdan biri olabilir. Ben ablamın tersine daha modern bir yöntem olan şeffaf plak tedavisini tercih ettim. Ve çok memnunum. Çok kısa bir sürede alt dişlerim özellikle çarpışık problemi ortadan kalktı. 3-4 aylık gibi bir kısa süreçte. Ve hiçbir şekilde acı olmadan, ağrı olmadan, hiçbir hayat konforunuzdan ödün vermeden çok rahat, çok konforlu bir şekilde oluyor bu süreç. Ve ben özellikle bu böyle olduğu için bu yöntemi seçmiştim. Aslında şöyle bir şey var. Tabii ki de disiplinli olan insanların seçeceği bir şey. Çünkü plaklar yaklaşık 20-22 saat boyunca ağzımızda bulunması gerekiyor. Eğer hani bir derseniz ki biz bu kadar süreçte plağı ağzımızda tutamayız. Çünkü yemek yediğimiz süreçlerde plağı çıkarıp diş temizliğimizi yapıp daha sonra plağı tekrar takmamız lazım. Öyle bir sıkıntınız varsa size uygun olmayabilir ama ben yani kendim için düşününce gerçekten aşırı memnunum. İyi ki Seval Hanım'ı seçmişim, iyi ki şeffaf plağı seçmişim. Yani 3-4 aylık gibi kısa bir süreçte bütün dişlerim düzeldi diyebilirim. Bu yüzden bütün süreç boyunca bana yardımcı olan Sun City <laughs> ailesine teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyorum. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.